Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Bitci.com sizlere 2000 liraya kadar ödül dağıtıyor. Bu ödülü almanız için yapmanız gerekenler gerçekten çok basit arkadaşlar. Öncelikle biraz Bitci.com'dan bahsetmek istiyorum. Bitci.com yıllardır aktif olan bir Türk borsası. Türk borsası olmasının en güzel yanı direkt olarak arkadaşlar buradan para yatırıp çekebilme ihtimalinizin çok kolay olması. Direkt burada varlıklarımdan tıkladığınızda bakın arkadaşlar yatırma diyorsunuz. Direkt olarak bu bilgileri girip EFT yaptığınızda tertemiz arkadaşlar hesabınıza para yatıyor. Bakın daha önce güvenilir olduğunu göstermek için benim yatırdığım paralar var burada. Bakabilirsiniz, burada tamamlandığını gösteriyor. Hani kendim de yıllardır kullanıyorum zaten bu borsayı. Burada arkadaşlar bir etkinlik yapıyorlar. Sizlere bu etkinlikten bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar detay dediğinizde sizlere referans linki vereceğim. Bu linkten kayıt olduğunuz zaman arkadaşlar hesap oluşturuyorsunuz linkten. Daha sonra yatırma işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Bu para 100 liranın üzerinde olması gerekiyor. Yani 100 lira şartı var. Bu 100 lira yükledikten sonra diyelim ki 150 lira yükledik en aşağı. Burada alım satım yapıyoruz arkadaşlar. Alım satımı 1000 liralık hacim yapabilecek şekilde olacak. Bu 1000 lira hacimi yaparsak borsa bizim hani nasıl söyleyeyim sizlere, kendi kripto al sat yapan müşteriler çekmek için etkinlik yapıyor. Bu kapsamda para dağıttığı için sizin burada aktif birer birey olmanızı istiyor. O yüzden sizleri ödüllendiriyor. Burada nasıl ödül kazanırım şeklinde bir anlatım var. İlk 30 gün içerisinde 1000 liralık hacim yaparsanız 100 lira veriyor arkadaşlar. 30 ile 60 gün arasında. Burada tarihi yazacaksınız. Mesela bugün 16 Eylül arkadaşlar. 16 Eylül'de kayıt oldunuz. 20 Eylül'de kayıt oldunuz diyelim. Bir sonraki ayın 20'sinden itibaren ikinci aya girmiş olacaksınız. Burada arkadaşlar 30. gününden 60. gününe kadar 2000 lira üzeri işlem yaparsanız bu 100 lira aldınız, yatırdınız, çekmiyorsunuz arkadaşlar. Bir ay burada kalıyor. Bir ay sonunda 30 ile 60. gün yani ikinci görevi tamamlayabiliyorsunuz. İkinci görevde 2000 liralık hacim yaparsanız 200 lira daha veriliyor. Bir bu 100 liraya alıyorsunuz. 150 yatırdınız. 15 lira 10 lira işlem ücretine gitti diyelim ki. 140 lira kaldı. 200 daha aldınız.
Bu sefer burada 330 liranız oldu. Arkadaşlar 3. ayda 3. görev. Yani 60'da 90 gün aralığında buradaki işlemi de yaparsanız 300 lira daha kazanıyorsunuz. Ve 4. görev burada da 400 lira. 400, 700 şu şekilde 1000 lira yaptı arkadaşlar. Bu 4 aylık sürecin hepsini tamamlarsanız 1000 liralık da sizlere fan token hediye ediyor. Bu da gerçekten gayet güzel. Bu ödül ilk gelen alır şeklinde veriliyor arkadaşlar. Yalnızca 30.000 kişiyle sınırlı. Bu yüzden elimizi çabuk tutup bir an önce hacim yapabiliriz. Ben sizlere en hızlı bir şekilde anlatım yapacağım arkadaşlar. Buradan detayları da öğrenebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar kayıt olduktan sonra KYC yani kimlik doğrulamasını yapıyoruz. Neden kimlik doğrulaması yapıyoruz arkadaşlar? Bu herkes diyor ya kripto işinde işte kara para aklanıyor, şunu yapılıyor, bunu yapılıyor. Hani bunun önüne geçmek için bunu yapıyorlar ve ayrıca hesabınızda herhangi bir kilitlenme gibi bir durumlar olursa bu konuda gerçekten sizlere yardımcı oluyorlar. Hesabınızın her türlü sıkıntısıyla ilgileniyorlar. Yani bunu bildiğiniz banka gibi düşünebilirsiniz ki zaten bunlar da bakın arkadaşlar resmi bir borsa, yani Türk borsası. O yüzden güvenlik konusunda herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben kendim üye oldum. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Bakabilirsiniz burada da zaten kendim para yatırmışım, çekmişim. Yani sürekli aktif olarak kullandığım bir borsaydı. Zaten şu anda da zaten benim burada 2200 lira gibi bir param da var. Burada sizlere alım satım nasıl yapılıyor onları göstereceğim. Burada borsaya geldiğinizde benim mesela şu anda satışta bakın 1272 tane Bitci coin'im var. Bu 1272 tane Bitci coin'i buradan limit fiyatıyla sat diyorum arkadaşlar. Hatta market fiyatıyla satalım. Market fiyatıyla arkadaşlar güncel rakamları hiç uzatmadan bakın 0.1085'ten direkt alım var. Oradan direkt tak satar arkadaşlar. Emir tamamlandı. Buradan satışı yaptı. Ben şu anda bakın 138 liralık bir hacim yaptım. İkinci hacimi bu sefer Bitcoin ya da Bitcoin almayalım. BTC alalım. Buradan istediğiniz coin'i al sat yapabilirsiniz. Ben BTC yapayım. BTC'de al sat aralığındaki makas daha azdır diye düşündüm ama bu kadar fark yok zaten. Bitci'de yapabilirsiniz. Bir kere satışı yaptım. Burada 137,5 liralık hacim yapmışım. Bakın arkadaşlar bir işlemde 50 kuruş kesmiş. Ben burada ikinci kez direkt market fiyatıyla aldım. Bakın arkadaşlar şu şekilde satışını yaptım. Bakın burada ne kadarım kalmış? 136 lira. Burada 136 liralık tekrar aldım. Ne oldu arkadaşlar? 3, dördüncüsünü yaptım şu anda. Beşincisini yaptım. Hemen şu şekilde hesap yapabilirsiniz.
Benim 135 lira üzerinden yapalım. Çarpı 5 kere yaptım. 675. Artı 135 artı 135 2 kere hatta 3 kere yaptığımda 1000 liralık işlem tamamlanmış oluyor. Burada tekrar alış diyorum. Aldım. Şu şekilde sattım. Hop sattım. Tekrar bu da üçüncü kez oluyor arkadaşlar. Hop tekrar aldım. Burada 134 lira bir param kalmış. Yani toplam 3 lira 4 lira gibi, hatta 135 lira. Yani 3 lira 4 lira gibi bir rakam kesmemiş bile arkadaşlar. Benim kaybım sadece bu. Bu parayı bir ay boyunca buradan çekmiyoruz ve etkinliğin birinci ayın görevlerini tamamlamış oluyoruz. Birinci ay sonunda bir 100 lira verince 234 lirayla arkadaşlar 4, 8, 9 kere alış satış yaptığınızda sizden iki katı kesse bile o ay 200 liralık bir kazanç elde edeceksiniz. O yüzden bir karlı olacaktır sizler için de. Özellikle bütün işlemleri tamamladıktan sonra burada 2000 liranızı alırsanız tertemiz olur arkadaşlar. Herkese iyi günler.